Merhaba. Bugün elimizdeki kaynakları şöyle bir masaya yatırıyoruz ve veri görselleştirme konusuna daha yakından bakıyoruz.
Merhaba.
Amacımız şu: veriler nasıl daha etkili, daha vurucu hikayelere dönüşebilir? Bunu anlamaya çalışacağız. Yani malum her yerde veri var ama.
Evet, hem de çok fazla.
Aynen, ham haliyle pek bir şey ifade etmiyor. Hatta bazen kafa karıştırıyor, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle, kafa karıştırabiliyor.
İşte tam bu noktada galiba görselleşme devreye giriyor.
Tam olarak öyle. Veri görselleştirme, yani karmaşık bilgileri daha anlaşılır kılmanın, o sıkıcı sayıları bir anlatıya çevirmenin anahtarı aslında.
Hmm,
Özellikle günümüzün bu hızlı dikkat ekonomisi dediğimiz şeyde, veriyi bir hikaye dönüştürmek artık bir zorunluluk. Sadece bir ekstradan ziyade.
anlıyorum. Peki nereden başlamak lazım? Şimdi kaynaklara bakınca temel grafik türlerinden bahsediliyor hep. İşte sütun grafikleri karşılaştırmalar için iyi.
Evet, klasikler.
Çizgi grafikleri zaman içindeki değişimleri gösteriyor. Pasta grafikleri oranlar için falan. Ama artık işin içinde çok daha fazlası var gibi.
Kesinlikle var.
Etkileşimli panolar görüyoruz, infografikler, veri haritaları. Bunlar sanki sadece sayıları değil, işin bağlamını da sunuyor biraz, değil mi?
Aynen öyle. Ve işin ilginç yanı şu, iyi bir görselleştirme sadece hani estetik bir şey değil. Bu stratejik bir araç.
Stratejik, nasıl yani?
Şöyle düşünün, kendinize şunu sormanız lazım. Ben bu görselle ne anlatmak istiyorum? Kime anlatıyorum? Yani hedef kitlem kim? Akademisyenler mi?
Ya da karar vericiler mi, yöneticiler mi?
Evet. Ya da belki genel kamuoyu mu? Seçtiğiniz görselin hem o mesaja hem de konuştuğunuz kitleye uygun olması şart.
Mesela.
Mesela teknik bir rapor hazırlıyorsanız belki karmaşık bir dağılım grafiği iş görür. Ama genel bir sunum yapıyorsanız daha sade, vurucu bir infografik çok daha etkili olabilir.
Anladım.
Bir de şeyi unutmamak lazım, görsel hiyerarşiyi. Yani renk kullanımı, boyutlar, elemanların konumu. Bunlarla izleyicinin gözünü doğru yere, en önemli bilgiye yönlendirmek gerekiyor.
Bu önemli bir nokta. Peki ya araçlar? Kaynaklarda bir yandan Tableau, Power BI gibi daha kullanıcı dostu, hani sürükle bırak tarzı araçlar geçiyor. Özellikle bu görsel panoları, dashboardları oluşturmak için popülerler sanırım.
Evet, oldukça popülerler ve hızlı sonuç veriyorlar.
Diğer yandan da daha esnek çözümler isteyenler için Python kütüphaneleri var. İşte Matplotlib, Seaborn, Plotly gibi. Bunlar daha çok kodlamayla oluyor.
Doğru. Burada önemli olan nokta şu. Aracı kendi teknik beceri seviyenize ve projenizin ihtiyacına göre seçmelisiniz.
Yani herkese uyan tek bir doğru yok.
Kesinlikle yok. Bazen inanın çok basit bir Excel grafiği bile hani iyi düşünülmüşse o karmaşık, gösterişli bir görselleştirmeden çok daha fazla işe yarayabilir.
Amacımız hava atmak değil yani.
Aynen öyle.
Amaç karmaşıklık yaratmak değil, tam tersi, netlik sağlamak, anlaşılırlık.
Netlik. Bu kilit kelime galiba. Peki biraz da geleceğe bakalım. Kaynaklar, yapay zeka ve makine öğrenmesinin de bu alana girdiğini söylüyor.
Evet, bu çok heyecan verici bir gelişme.
Veri görselleştirmeyi otomatikleştirmeye başlamışlar bile. Hatta akıllı grafik önerileri sunan sistemlerden bahsediliyor.
Kesinlikle. Yapay zeka sadece süreci hızlandırmakla kalmıyor, bizim belki gözden kaçıracağımız örüntüleri, anormallikleri de görsel olarak önümüze serebiliyor.
Vay canına.
Etkileşimli ve hatta böyle sürükleyici, içine alan veri deneyimleri de yaygınlaşıyor.
Bu ne anlama geliyor peki bizim için?
Bu şu anlama geliyor, veri görselleştirme gelecekte sadece bir iletişim aracı olmayacak, aynı zamanda bir keşif aracı, karar verme mekanizmalarının bir parçası, hatta belki toplumsal dönüşüm için bile kritik bir rol oynayacak.
Çok ilginç. O zaman şöyle bir özetleyelim isterseniz. Bu kaynaklardan çıkardığımız ana fikir galiba şu. Veri görselleştirme artık o araştırma veya iletişim sürecinin sonundaki süsleme değil.
Değil, kesinlikle değil.
Tam merkezinde yer alıyor artık. Stratejik bir beceri haline gelmiş durumda. İster bir makale yayımlayın, ister bir proje sunun, ister sadece fikirlerinizi paylaşın.
Fark etmez.
Verilerinizi bir hikayeye dönüştürme becerisi, sesinizi duyurmanın en güçlü yollarından biri. Açık, net, anlaşılır olmak çok değerli.
Çok güzel özetlediniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak belki akıllarda kalması için şöyle bir düşünce bırakabiliriz. Elinizdeki verileri sadece göstermekle kalmayıp onlarla nasıl bir diyalog başlatabilirsiniz?
Diyalog.
Evet, yani izleyicinin kendi sorularını sormasını, kendi içgörülerini keşfetmesini nasıl teşvik edebilirsiniz? Görselleştirmeyi bu yönde nasıl kullanabilirsiniz? Bu bence üzerinde düşünmeye değer bir soru.